Herkese merhabalar. Bir önceki videoda arkadaşım için ördüğüm makyaj kutusunun tabanını bitirmiştim. İskelet çubuklarımı da dik konuma getirip duvar örgüsü için hazır hale getirdim. Şimdi iskelet çubuklarımla aynı renk üç tane örgü çubuğu alıyorum ve tabana yapıştırıyorum. Bu çubukları kullanmadan önce nemlendirip poşet dosyaya sarmayı unutmayın. Ee, örgü işleminde kullanacağımız için esnek olmaları gerekiyor. Evet, başlangıç çubuğumun ucuna her zaman olduğu gibi paket lastiği geçirdim. Başladığım noktayı daha kolay bulabilmek için. Ve e, kalıbımı da tabanımın üzerine yerleştirdim. Bu kalıp için ben e, normalde bir su bidonu kullandım. sekiz litrelik bir su bidonu. Ama hem e, tabanı daha yuvarlak olduğundan, buraları sıfır olmadığından, hem de e, çok e, hafif bir boşluk kaldığından tabanımda, yani tam oturtamamışım. E, biraz fazla örmüşüm tabanı. O yüzden etrafına e, fon kartonu sardım. İçinde bir yaklaşık on tane fon kartonu var. Biraz daha e, tam oturmasını istediğim için kalıba sepetin bu şekilde boşlukları doldurdum. Şimdi çubuklarımızla örme işlemine başlayacağız. İlk çubuğumuzu iki tane çubuğun üzerinden atlatıp üçüncü çubuğun arkasından geçiriyoruz. Bu işlemi yaparken bir yandan çubuklarınızı e, düzeltin. Bir sonraki çubuğumu alıyorum. İki çubuğun önünden geçiriyorum ve üçüncünün arkasından geçireceğim. Yine iki çubuğun önünden, üçüncünün arkasından geçiriyorum.
Başladığım noktaya gelene kadar bu işlemi sürdüreceğim. Başladığım noktaya döndüm. Ee, bu benim başlangıç çubuğumdu. Gördüğünüz gibi bir öncekinin arkasına geçtim. İlk çubuğumu buraya eklemiştim. Şimdi e, en soldaki çubuğumu değil, en sağdaki çubuğumu alacağım. Yine iki tane atlatıp üçüncünün arkasından geçireceğim. Ve burada kesip saklama işlemini yapacağım. Biraz tutkal dökeceğim. Şimdi yine en sağdaki diğer çubuğumu alacağım. Yine iki tane çubuk atlatıp üçüncünün arkasından geçireceğim ve bunu da buraya saklayacağım. Son çubuğumu yine iki taneden atlatıp ilk başladığım çubuğumun arkasına alacağım. Kesip buraya saklayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi uçlar tamamen kapandı. Başlangıç noktam artık belli olmuyor. Böylece en alta e, vizon rengi bir örgü koymuş oldum. Örgü çubuklarımı ekleyip bej rengi çubuklarımla örmeye devam edeceğim. Biraz tutkalla sabitliyorum. İki tane çubuk ekliyorum. İlk çubuğumun önünden ikinci çubuğumun arkasından geçirerek örgü işlemimi yapıyorum. Bu şekilde sepetim istediğim yüksekliğe ulaşana kadar öreceğim. Ee, ben on on beş santim kadar e, yükselteceğim sepetimi. Siz arzu ettiğiniz kadar örebilirsiniz. Arkadaşlar, sepetim arzu ettiğim boyuta geldi. <clears throat> Şimdi kenar kıvırma işlemini yapacağım. Bunun için ilk rulomu bu şekilde sıradaki rulonun arkasından geçirip büküyorum. İkinci rulomu da aynı şekilde büküyorum. İlk rulomu ikinci rulonun, iskelet rulonun önüne gelecek şekilde ayarlayıp kesiyorum ve arkasına alıyorum. Üzerine baştaki rulomu kıvırıyorum. Alttaki ruloyu alıp buraya getiriyorum. Yine en üstte, en altta kullandığımız vizon rengi görünecek. İskelet çubuklarımızın rengi olduğu için.
Bu işlemi en başa kadar tekrar edip e, sepetimizi bitiriyoruz. Bir sonraki videoda sepetimizin kapağını nasıl yaptığımı anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.